Değerli yatırımcılar merhabalar. Biliyorsunuz biraz önce Amerika Birleşik Devletleri'nde ham petrol stokları açıklandı ve veri beklentilerin çok çok üzerinde geldi. Yani stoklar yaklaşık 7 kata yakın bir fazlalıkla geldi. Bu da petrol fiyatlarını aşağı doğru çekecek bir olgu. Ben ise bu veriden önce bir buy sonra da sell'ler yapmıştım değerli yatırımcılar. Yani alım ve satımlar yapmıştım ve ikisini de aynı anda açmıştım. Veriden sonra da hareketleri bekleyince hem zarardaki pozisyonlarımı kapattım hem de kârdaki pozisyonumu zarardaki pozisyonlarda geçtiğini gördükten sonra kapattım. Görüyorsunuz burada yaklaşık 28 dolarlık bir zarar pozisyonu karşılığında burada 31, 46 ve 54, 55 dolarlık bir artı pozisyonu. Tabii ki bunu göstermek için çabuk kapattım ama kapatmadığım pozisyonlar da var hali hazırda değerli yatırımcılar. Ve tekrar yükselişte tekrar satış için fırsat oluyor. 51.80 güzel bir yer aslında satış için. Burada ben yine bir tane pozisyonu açacağım biraz sonra. Bu videoyu kapatıyorum. Evet, şimdi kaçırmamak için bu satışı yapalım 88'den. Bu tepki alımları oluyor zaman zaman ama bunların tabii ki bir tabanı yok. Değerli yatırımcılar, tamamen fiyatın çok düşmesinden dolayı orderların devreye girmesiyle yapılan alımlar bunlar. Yoksa bu kadar büyük bir stok artışında fiyatların artması böyle bir günde çok da makul ve mantıklı değil. Ben hatta bir pozisyon için ikinci satışı da yapıyorum. Bu videoyu burada kapatıyorum ama sistemi anladınız. Veri gelmeden önce iki tarafa pozisyonlar açtım. Eşit ağırlıkla diyebileceğimiz ve bu pozisyonları karım zararı geçtiği zaman kapattım. En basit sistemlerden bir tanesidir. Bunu da çok rahatlıkla kullanabilirsiniz değerli yatırımcılar. Veriyi nasıl değerlendireceğinizi bilmiyorsanız veya verinin nasıl bir tepkiyle karşılaşacağını bilmiyorsanız en emin yollardan bir tanesidir bu. Hepinize öneririm. Özellikle tabii ki Forex için bu öneri. İkili opsiyonda da tabii ki başka bir videoda yine size izahlarım olacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler efendim.